Merhabalar gençler, videoma hoş geldiniz. Başlıktan görüp gelmiş olduğunuz üzere sizlerle bugün bedava bir kahraman hero'su edineceğiz gençler. Ve görmüş olduğunuz gibi kendi hesabımda değilim diye soracak olursanız, bu arada seviye atladı. Neden kendi hesabımda değilim diye soracak olursanız eğer, takipçimiz var, Talha isminde bir arkadaşımız var. Dedik ya abi dedim, ada var orada, etkinliği bitirdim, istersen videosunu çekebilirsin dedi. Ben de olur dedim kardeşim, çekebilirim dedim verirsen. Bu şekilde hesaba giriş yapmış bulunuyoruz şu anda ve buradaki adayı tamamlamış kardeşimiz. Videosunu çekmek istersen dedi abi, çekebilirsin dedi. Şimdi videoya başlayalım bakalım neler olacak. Şunları alalım şuradan, tadını çıkartalım bakalım. Sandığımızın neler neler olacak. Onu aldık. Ondan sonra Vek var burada. Bakalım bundan ne çıkacak. Umarım taş falan çıkar. Kardeşimize hediye kalır. Taş ver, 50 tane taş ver bana. 50 tane taş ver. 15 tane taş ver. Tam 15 tane taş da iyidir gençler. Buradan bile sandığımız var. Evet, 2 tane de efsane, bir tane titan ejderha edineceğiz gençler. Bilginiz olsun. Buradan efsane sandığı açalım. Umarım güzel bir şey verirsin bize. Ne verdin? Şaşırtıcı ejderha. Yani idare eder, denenebilir. Burada bir şeyimiz var. Efsane takas özleri sandığımız var. Bunu alalım buradan. Güzel bir şekilde. 10 tane de bundan verdi. Bu da güzel bir şekilde devam ediyor. Bir tane daha vek var. Bir tane daha bedava şey var. Ejderha var orada. Bir sürü ejderha var. Bunu arkadaşımız tamamlamış. Dedikten sonra şotaşalı çıktı falan derken bir şey vermedi buradan fazla. Ondan sonra buradaki ejderha gelelim ve şotaşalı ejderhayı alalım gençler. Şuradan iste diyelim. Verir misin artık sandığı bana? Tadını çıkart diyelim. Depoya gidelim. Kullanalım bari bu ejderhayı. Nerede o şimdi? Buradan kullanabiliyor muyuz? Kullanamıyoruz. Yapacak bir şey yok o zaman. Bir sonraki videoda inceleme videosunda gelebilir videosu, bilginiz olsun. Şuradan efsane küreleri sandığını açalım bakalım. Buradan ne vereceksin bize? Şeker kalpli ejderha çok ihtiyacımız vardı. Gerçekten şeker kalpli ejderha olmadan yaşayamıyorum ben. Joker küresi veriyor buradan. Kaç tane joker küresi vereceksin bize? 40 tane joker küresi verdi. Çok güzel bir şekilde. Şuradan devam edelim. Mitolojik bir tane ejderha sandığı var. Buradan pinyatayı açalım bakalım ne vereceksin bize. Buradan güzel bir şeyler vermeye devam ediyor mu? Yani iki tane kahraman ejderha küresi verdi çıkartmak için. Buradan mitolojik ejderha sandığımız var gençler. Buradan hazır mısınız? Açıyorum. <clears throat> Açalım bakalım, güzel bir şey verir misin? Lütfen güzel bir şey ver. Lütfen güzel bir şey ver. Kutlama ejderhası. Yani idare eder. Şöyle göstereyim isterseniz size ejderhayı. Nasıl bir şey olduğunu. Kutlama. Şöyle bir şey arkadaşlar, bilginiz olsun. Merak edenler varsa. Tek eliyle şey şınav çekiyor arkadaş. Omuz şınav çekiyor. Güzel. Şimdi nerede kalmıştık abi? Buradan jeton var. Tüm jetonları içeri sandık. 1400 hepsinden 100 tane veriyor sanırım. Evet, hepsinden 100 tane veriyormuş. Göstermeye gerek yok onu. Güzel bir şekilde devam edelim. Burada tüm joker küreleri sandığı var. Bundan kaç tane vereceksin? Burası çok önemli. 40 tane veriyorsun. 20 tane veriyorsun. Görmüş olduğunuz üzere hepsinden 20'şer tane aldık. Ondan sonracıma burada 20 tane vek var. Umarım güzel bir şey çıkar. Umarım 50 tane taş verirsin. 50 tane taş vermezsen gerçekten ayıp edersin diyorum. 20 tane var çünkü.
Evet, görmüş olduğunuz üzere devam edelim bakalım. Taş vermişsindir ya. Vermeme ihtimalin olmaması lazım. Abi ciddi olamazsın ya. Vermemiş. 20 taneden bir tanesinden taş vermemiş gençler ve titan yumurtası sandığı. Güzel titanlar var burada. Saf titan yok. Keşke saf titan da olsaydı. Çok hoşuma gidiyor benim o ejderha. Ve buradan saf titanımızı çok güzel bir şekilde alıyoruz ve doğa titan ejderhası çıktı gençler. Şuradan bilmeyenler için gösterelim tekrardan. Sil şuraya abi. Doğa neredesin? Doğa değil, doğa kardeşim. Doğa Titan ejderhası nerede şu an? Burada arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere. Bu da güzel bir ejderha, hoşuma gitti. Ondan sonracıma buradan ne var burada abi? Rastgele kahraman küreleri sandığı var. Güzel bir şey verirsen çok mutlu olurum. En azından herhangi bir olan bir şey verirsen de çok sevinebilirim. Yüksek yıldız ejderha çıktı. İyi eder eder diyerek şuradan ejderha kürelerine bakmak istiyorum. Getirden. Girelim şuradan. Yüksek yıldız ejderha yok. Olan bir ejderhayı çıkartamadık maalesef. Onun dışında şuradaki ejderhaları almaya devam edelim derken şurada bir kahraman joker küreler sandığı var. Buradan 40 tane verecek sanırım. 40 tane verdi çok güzel bir şekilde. Şimdi bunu da almak istiyorum tadını çıkarttan. 20 tane taş verirsen artık çok mutlu olurum gerçekten. 50 tane taş çıkartma, 55 tane taş çıkarttık. Çok güzel bir 50'lik bir 5'lik 55 tane taş çıkartmış bulunuyoruz. Bu çok güzel oldu bizim için. O savaşa geçmeden önce şuradan bir savaş yapalım. Savaş yapalım. Şuradan 4 ile savaşalım gençler. Bakalım ejderhayı tokatlayabilecek miyiz? Yeniliyormuşuz bir de. Düşünsene yenildiğimizi. 40, 37K ve yenildik mi abi? Biz şu an buna yenilmiş olamayız. Kadim Kumar tek atıyor mu? Atmadı, vurmadı bile. Gerçekten şaka yapıyor olmalısın. 13K'da yedik. Burada hangisi daha fazla vuruyor şu an buna? Rastgele bir yetenekle başlatır diyor. Buna vuralım, kaç K vuracaksın? Can boşaltma 21K vurdu. Çok kötü oldu bu bizim için. Yeneriz değil mi herhalde ya? Yenmemiz gerekiyor yani. 23K ile çok güzel bir şekilde yendik. Tamam, sıkıntı yok. Evet. Buradaki sandığa geldik şu an. Bunu açmadan önce ben birkaç tane savaş yapmak istiyorum. Dilerseniz aranada savaş yapabiliyor muyuz şu an? Yapabiliyoruz sanırım. En iyi ejderhalar bunlar olsa gerek. Kazanır mıyız bilmiyorum. Dediğim gibi hesap benim değil. Pek bir bilgim yok hesap hakkında. Onu açmadan önce biraz heyecanlandırmak istiyorum sizi. Şöyle şekilde. Birkaç tane kutu açtık zaten. Şu an bunlar yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Savaşı yapana kadar en azından. Şunu değiştirmek istiyorum. Ne var burada? Yüksek vuracak bir şey yok mu gerçekten? Hangisi daha fazla vuruyor bunun? Hayret burada daha fazla vuruyormuş. Bunu da vuralım. 9.5K vurdu ama biraz daha fazla vursan yani bir daha biraz daha tatlı olabilirdi bizim için. Bir de burada fırtına getiren ejderha varmış. Şunu vuralım. Onun elementi ne? Kritik yemeyecek zaten hiçbir tanesinden ama bize kritik vurması önemli olan 1 ile 5 defa vurur diyor. Kaç K vuracaksın? 19K vurdu. Çok güzel lan. Aşırı güzel hasar vurdu ha. Şşş, bayağı iyi hasar vurdu. 9.7K vurursun. Abi ciddi olamazsın. Ejderha öldü ya.
Çok sinirlendim şu an. Al şu meteor yağmurun ağzına da bir yürü hadi. Hellwheel. Diyerekten bunu tokat gençler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sandığı açmadan önce sizlerle bir şeyler yapmak istiyorum şuradan. Tüm ejderhalarımız ölmüş. Neden? Oyundan attı ben az önce çünkü. O yüzden olabilir. Çok saçma bir şekilde kaybettik. Neyse, şurada şey var mı? Grid parası varsa harcayabilirsin dedi. Buradaki savaşı yapalım dilerseniz. Şu savaşı şu ejderhayı da almak istiyorum şuradan. Bir taşla iki kuş vurmak derken 5-6 tane ejderha çıkartmış olduk bu videoda. Çok güzel bir şekilde ejderhaları açmış bulunuyoruz arkadaşımız için. Tek yemedin sen, 512 canı kaldı. O biraz kötü oldu bizim için. Bu saldırıdan sonra direkt gidip açalım bakalım sandığını nereye vereceksin bize. Şu ejderhayı alalım şuradan. Depoya gitme artık, tamam kapat. Şu şekilde bir saniye bekler misiniz? 600 diyor. Bunları açmaya gerek yok. Şuradan gidip sandığı açalım dilerseniz gençler. Verebilecek şeyleri gösteriyorum. Şu an verebilecek direkt kahraman ejderha verecek. Çok güzel bir şey bu gençler. Umarım güzel bir şey verir. İnşallah güzel olur bizim için. Ulu düşmüş ejderha falan var şurada. Hadi bismillah diyerek açalım. Bakalım ne vereceksin bize. Düzgün bir şey verirsen çok mutlu olurum ya. Zaten kahraman veriyorsun da. Lütfen güzel bir şey ver. Güzel bir şey ver. Ulumet ejderhası çok güzel. Çok güzel. Çok beğendim bu ejderhayı. Güzel oldu. Şuradan ulu göstereyim size çıkan ejderhayı. Ulu Met ejderhası. Gördüğünüz üzere çok güzel ejderha. Hoş, görünüş çok hoşuma gidiyor. Köpek balığı gibi olacak falan şimdi. Güzel ejderha hayırlısı olsun kardeşimize. Dediğim gibi bu şekilde rica etti benden videosunu çeker misin diye. Bu arkadaşımız hesabındayız şu anda. Bu tarz videolar geldiği zaman bu tarz içerikleriniz olursa bana Facebook veya Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz. Videosunu çekmemişsiniz şeylerin. Ben de videosunu siz çekip siz takipçilerime aktarmak isterim gençler. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Beklediğinizi bulmuşsunuzdur. Bu videodan bu kadar söyleyeceklerim bu kadar olsun. Videoyu benim kanala abone olup bildirimi açarsanız çok sevinirim gençler. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.